En tehlikeli 10 kuş türü. Kuşlar, onları düşündüğünde aklına özgürlük, huzur ya da gökyüzü canlanır değil mi? Fakat bir güvercin ile bir akbabayı kıyasladığında işler değişir. Biri kalbini sevgiyle doldururken diğeri seni korkudan tir tir titretir. Yapılmaya devam eden bilimsel araştırmalar ışığında kuşların sınırsız masmavi dünyasında yaklaşık 10.000 türü olduğu düşünülüyor. Bu türlerden bazıları dünya barışını anımsatırken bazıları ise tedirginlik yaratıp bir insanı öldürebilecek kadar tehlikeli olabiliyor. İşte senin için hazırladığımız dünyanın en tehlikeli 10 kuş türü listesi. 10. Kızıl kuyruklu şahin. Kızıl kuyruklu şahin yaygın olarak Kuzey Amerika'da yaşayan bir türdür. Ağırlıkları genellikle 900 gram ila 2 kilogram arasında olan bu yırtıcı canlının kanat genişliği 1,5 metreye kadar ulaşabilir. Geniş kanatlı ve kısa kuyruklu olmasıyla bilinen bu türün dişileri fiziksel olarak erkeklerden çok daha büyüktür. Tahmin edebileceğin gibi inanılmaz derecede güçlü pençeler kırmızı kuyruklu şahinlerin ana silahıdır. Alanlarını korumak için her türlü saldırıya açık olan bu hayvanların pençelerinden uzak durmanı şiddetle tavsiye ederim. Eğer herhangi bir tehdit hissederse agresif davranmaktan kaçınmaz ve güçlü pençeleriyle ağır yaralanmalara sebep olabilir. 9. Kar baykuşu. Sert kutup iklimine özgü olan kar baykuşu dünyadaki en büyük ve en güzel baykuş türlerinden biridir. Adından da anlaşılacağı gibi rengi çoğunlukla beyaz üzerine gri lekelidir. 1,5 ile 3 kilogram ağırlığındadır ve kanat açıklığı yaklaşık 1,5 metre kadardır. Şüphesiz bu harika canlılar için en büyük tehdit insanlardır. Doğal bölgesini korumak için oldukça agresif olabilen kar baykuşları tehdit altındayken keskin pençeleriyle baş ve gözleri hedef alarak ciddi zararlar verebilir. 8. Sakallı akbaba. Dünyanın en eski akbaba türlerinden biri olan bu devasa canlı 7 kilogram ağırlığına sahiptir ve kanat açıklığı ortalama 2,5 metredir. Güney Avrupa, Güney Afrika ve Asya'nın yüksek dağlık bölgelerinde görülürler. Avladığı hayvanların etinden çok kemiklerindeki iliği tercih eden bu kuş, kemiğin içerisindeki iliği alabilmek için kemikle beraber gökyüzüne yükselir ve onu yüksekten aşağı bırakır. Bu işlemi kemik ikiye ayrılıncaya kadar pes etmeden belki de 50 defa tekrarlar. Sonunda parçalanan kemik içerisindeki iliği afiyetle yutar. Bu muhteşem yırtıcının midesindeki sindirim asitleri öylesine güçlüdür ki kemiğin bir ucu daha ağzındayken midesine giden kısım çoktan sindirilmiştir bile. 7. Çizgili baykuş. Yaşam alanı Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu ve Kanada'nın güneydoğusu olan çizgili baykuşlar 600 ila 800 gram ağırlıkta olmalarına rağmen oldukça yırtıcı ve tehlikeli hayvanlardır. Peki bu tehlike nereden gelir? Çizgili baykuşlar gece avlanırlar ve onlarla ilgili en ilginç şey de uçma şekilleridir. Özel tüy yapısı sayesinde hiç ses çıkarmadan uçabilirler. Bu özellik çizgili baykuşları insanlar ve diğer canlılar için çok daha tehlikeli hale getirir. Çünkü eğer rahatsız edilirse oldukça agresif olur ve keskin pençeleriyle saldırmaya geldiğini bile fark etmeden yaralanabilirsin.
6. Buz dalgacı. Bilimsel ismi Giva immer olan buz dalgıçları ortalama 100 santim uzunluğu ve 8 kilogram ağırlığa ulaşabilir. Kuzey Amerika ve Kuzey Orta Asya'da görülen buz dalgıçları bıçak kadar keskin gagası ile ünlüdür. Dışarıdan tehlikesiz gibi görünse de yaşam alanlarını korumak için bir kuş bilimi uzmanı yani ornitolojiste saldırdıkları ve saldırı sonucunda kuş bilimcinin hayatını kaybettiği bilinmektedir. 5. Sessiz kuğu. Görünüşte oldukça sevecen ve zarif görünen bu kuğu türü aslında yaşadığı bölgeyi ölmek pahasına koruması ile ünlüdür. Bölgelerine ya da kendilerine karşı bir tehdit hissettikleri an hedefin direkt olarak gözüne saldıran bu kuş oldukça güçlü kanat kaslarına sahiptir ve dünyanın her yerinde insanlara yaptıkları saldırılarla bilinirler. 4. Avustralya saksağanı. Gürültülü ve metalik sesi duyduğu sesleri taklit etme yeteneğiyle bilinen Avustralya saksağanı aslında saldırgan bir kuştur. Bu saldırganlık ilkbaharda üreme mevsimi geldiğinde kendisinden çok daha büyük kuşlara ve insanlara karşı gerçekleşebilir. Avustralya saksağanı insanlara yakın sokaklarda ve parklarda yaşadığından yakın mesafedeyken dikkatli olmak gerekir. Tehdit edilirse ciddi cilt ve göz yaralanmalarına sebep olabilir. 3. Kuzey Gümüş Martısı. Kuzey Amerika, Batı Avrupa ve Asya kıyılarında görünen iri bir martı türüdür ve kalın sarı bir gagaya sahiptir. Son yıllarda denizlerdeki balık miktarının azalması ve kendi türleri arasında kavganın artması nedeniyle çok sayıda yaralı kuzey gümüş martısı görülmeye başlanmıştır. Yuva yaptıklarında kendi bölgelerine ve yavrularına karşı ulaşabilecek herhangi bir tehdit karşısında insanlara ve diğer hayvanlara saldırmaktan çekinmezler. 2. Deve kuşu. Deve kuşları Afrika kökenli uçamayan bir kuş türüdür. Yaşayan en büyük kuş türlerinden biri olan bu canlıların yetişkin erkekleri yaklaşık 2,75 metre boyunda ve 150 kilogramdan daha ağırdır. Korkmuş bir deve kuşu saatte 72 kilometre hızla ulaşarak tehlikeden kaçabilir. Aslanları ve diğer büyük avcıları bile öldürebilen bu devasa kuşun silahı elbette ki pençeleridir. Provokasyon olmadığı sürece insanlara saldırmayan bu hayvanlara asla bulaşmak istemezsin. 1. Tepeli deve kuşu. Birçok otorite tarafından dünyanın en tehlikeli kuşu olarak kabul edilen tepeli deve kuşlarının ağırlıkları dişide 72, erkekte 55 kilogramı bulabilir. 50 kilometre hızla koşabilir, 2 metre yüksekliğe zıplayabilirler. Zaman zaman rastladıkları insanları ya da evcil hayvanları öldürmeleri ile haber olan tepeli deve kuşları tahmini olarak 40 yıl yaşayabilir. Umarım ihtiyacın olmaz ama yine de hatırlatayım. Agresif yapılarıyla bilinen bu kuşların saldırısından kaçmanın en iyi yolu en yakındaki ağaca tırmanmaktır. Çünkü tepeli deve kuşları saldırı sırasında ayaklarını öne atarak rakibini yaralar ve jilet gibi keskin pençeleriyle ölüme sebebiyet verebilir. Aklında olsun, hiçbir vahşi hayvan tahrik edilmediği veya kendini tehdit altında hissetmediği sürece insanlara saldırmaz. O yüzden sen yine de bu kuşları masmavi gökyüzünde süzülürken hatırla. Doğaya ve canlılara zarar vermeden hayatını yaşamaya çalış. Çünkü zaman kuşlar gibi hızla uçup gidiyor.
İnsanlar için en tehlikeli 10 hayvan. Dünyada 7.6 milyar insan yaşamakta. Peki insanlar için en tehlikeli ve en ölümcül hayvanlar hangileridir? 10 numara ayı. Özellikle kutup ayısı, kara ayı, boz ayı insanlar için son derece tehlikeli türlerdir. Yılda 5 ile 10 arası insanın ölümünden sorumludurlar. Fakat bu ölümler genellikle insanların ayıların alanına girmesiyle gerçekleşir. Çünkü ayılar yalnızca bir tehdit olarak görürse insana saldırır. 9 numara Köpek balığı. 360 türü bulunan köpek balığının sadece 4 türü insanlar için tehlike oluşturur. Büyük beyaz, kaplan, okyanus beyaz yüzgeçlisi ve boğa köpek balığı. Köpek balıkları genellikle sığ ve sıcak denizlerde yaşarlar. Jilet gibi keskin dişleri ve güçlü çenesi ile her şeyi ısırıp parçalayabilen köpek balıkları yılda ortalama 100 insanın ölümüne neden olur. Üstelik kırılan dişlerinin yerine birkaç gün içinde yepyeni dişler çıkabilir. Ayrıca kan kokusunu kilometrelerce uzaktan alabildikleri gibi sarı ve turuncu renklerinden de hiç hoşlanmazlar. Tercih ettiğiniz bikini veya mayo renklerini bir daha düşünün derim. 8 numara Deniz anası. Özellikle kutu deniz anası dünyadaki en zehirli hayvan türüdür. Zehri bir insanın kalbini durdurarak dakikalar içinde ölmesine neden olur. Kutu deniz anası 1960'lardan bu yana tam 6000 insanın ölümünden sorumlu. Bu türün her kolunda 500 bin mikroskobik zehirli iğneler bulunur. Yalnızca bir iğnesi bile 60 insanı öldürebilecek kadar güçlüdür. 7 numara Su aygırı. Bu büyük cüsseli hayvanlar sanıldığı gibi hantal ve tembel değildir. Kısa mesafede bir olimpiyat koşucusundan bile daha hızlıdır. Kocaman ağızları 1 metre 20 santimetreye kadar açılabilir. Karadan suya koşarken yoluna çıkan ne varsa ezer ya da devasa ağzındaki sivri dişleri ile ısırırlar. Bir su aygırı yılda 100-150 arası insanın ölümüne neden olmuştur. 6 numara Fil. Filler vahşi hayvanlar değildir aslında ama yani her sene pek çok insanın ölümüne neden olurlar. Bu ölümler genellikle travma geçiren filler ve yaşam alanlarına müdahale edilen fillerin saldırısı sonucu gerçekleşir. Filler iri cüsseleri ve ağırlıkları yüzünden yol açtıkları yıkımın farkına bile varmazlar. Ama yılda 300 ila 500 insanın ölümüne neden olurlar.
5 numara Timsah. Soyları tarih öncesine dayanan timsahlar tam bir avcıdır. Suyun içinden roket gibi fırlayarak güçlü çenesi ve sivri dişleriyle avını yakalar, onu ya suyun içine çeker ya da yuvarlanarak kafasını karıştırır ve çaresiz bırakırlar. Suda oldukça hızlıdırlar. Hatta bazı türleri karada da bir o kadar hızlıdır. Timsahlar yılda ortalama 600 ile 1000 arası insanın ölümüne yol açarlar. 4 numara Büyük kediler. Büyük kediler ailesinin üyeleri aslan, kaplan, jaguar, leopar, puma gibi hayvanlardır. Hem doğal yaşam alanlarının hem de avlarının azalması gün geçtikçe bu vahşi kedilerin daha çok insan ile karşılaşmasına neden olur. Bu sebepten yılda ortalama 800 ile 1000 arası insanı öldürdüğü bilinmektedir. Eğer bir büyük kediyle karşılaşırsanız onunla göz teması kurun. Gözlerinin tam içine bakın ve onu sevdiğinizi söyleyin. <laughs> Şaka şaka. Göz teması kurun, evet, ama aynı zamanda bir şeyin üzerine çıkarak kendinizi olduğunuzdan daha büyük gösterin. Bağırmak da işe yarayabilir. Arkanızı dönüp kaçmanın pek bir faydası olmayacağını tahmin edersiniz. 3 numara Akrep. Yaklaşık 1500 kadar akrep türü vardır. Ama bunlardan 25 kadarı ölümcül bir zehre sahiptir. Yine de sıcak bölgelerde insanlar ile aynı ortamı paylaşabildikleri için yılda ortalama 900 ile 2500 arası insanın ölümüne yol açarlar. Hatta kayda geçmeyen ölümler ile bu sayının daha fazla olduğu varsayılmaktadır. 2 numara Yılan. Yaklaşık 2000 yılan türünün 250 tanesi insanlar için öldürücü derecede zehir barındırır. Kral kobra, kara mamba, mercan yılanı dünyadaki en zehirli hayvanlar listesinde bulunur. Küçücük ısırıkları bir canlıyı dakikalar içinde öldürebilir. Uzunluğunun yarısı kadar bir mesafeden çok hızlı bir şekilde saldırabilirler. Ama şunu unutmayın ki tehdit edilmedikçe asla saldırmazlar. Sadece kobra yılanı bile yılda yaklaşık 50 bin kişinin ölümüne neden olur. Zehirli hayvanlar ile ilgili videoları seviyorsan Aklında Olsun kanalına abone ol ve videolarımızı takipte kal. Ve işte 1 numara. Küçük ama mide bulandırıcı hayvanlar. Sivrisinekler. Dünyanın her yanına yayılmış olan milyarlarca sivrisinek sanıldığının aksine diğer tüm hayvanlardan daha çok fazla insanın ölümüne neden olur. Dünya Sağlık Örgütü verilerine dayanan araştırmada her yıl 750 bin insan sivrisinekler yüzünden yaşamını kaybediyor. Sıtma, sarı humma, Nil humması gibi son derece bulaşıcı ve öldürücü hastalık mikropları sivrisineklerle yayılır. Isırıldığını bağışıklık sistemi çökene kadar hissetmez bile. Yani aklında olsun, insan ırkı yaklaşık yılda 15 milyar canlının ölümünden sorumlu. Aslında bu sayı öldürülen böcek, sinek ya da bitkileri düşününce oldukça az bile. Bu durumda dünyadaki en tehlikeli canlı türüne biz insanlar diyebiliriz.